Evet, şimdi Salzburg Hauptbahnhof'a geldik. Damla ile beraber. 05'te çekiyorum. Umarım ilk defa 05'te deniyorum.
Umarım çıkıyoruz yani.
Umarım oluyordur yani <laughs> bir şeyler. Şu anda hostele geçiyoruz.
Evet, ilk önce eşyalarımızı bırakacağız. Sonra yine gezmeye devam edeceğiz.
Aynen. Günün geri kalanında görüşmek üzere. Salzburg'a varışımızı yaptık. Çok şükür check-in'imizi de yapabildik.
Eşyalarımızı bıraktık.
Evet.
Biraz esiyormuş.
Burası evet şu an rüzgarlı, biraz ödün üşütüyor.
Yani mesela Almanya soğuk ama kuru soğuk. Burası estiği için soğuk.
Evet, tam olarak öyle. Şimdi Mirabell.
Ama
Evet kanka, hadi sen şu kısmı görünce bir şok olacaksın.
ne var?
Orası kanka full kebapçı, gelinlikçi.
Yaşasın.
Ya orası bir Türkiye.
Salzburg hakkında düşüncelerin neler?
Ya aslında Salzburg'u ben kendi adıma çok fazla beğenemedim. Çünkü ben geldiğimde yani hava çok soğuktu. İnanılmaz soğuktu ve biz 25 Aralık'ta <laughs> geldiğimiz için gideceğimiz yani Mozart'ın, Mozart'tı değil mi?
Evet, Mozart'ın.
Mozart'ın doğum evi ve hani doğduğu ev vardı. Orası kapalıydı ve oraya gitmek istiyordum yani ama orası kapalıydı. Ve gezecek çok fazla da yer olmadığını düşünüyorum açıkçası ben Salzburg'da. Yani belki güzel bir havada daha mı güzel bir yerdir? Belki ama ben çok fazla beğenemedim. Biraz da gerçekten bizim şaşkınlığımıza denk geldi diyeyim yani.
Evet, talihsizlik oldu 24 Aralık.
Evet. 25, 20, 24'ü müydü dün?
Evet, 24'ü.
Ha, 24 Aralık'ta geldiğimiz için bütün her yer kapalıydı. Ve Christmas marketler bile öğlen saat 3.30'da kapandı. O yüzden biraz mutsuzum bu konuda. Olsun. En azından geldik gördük yani. Onu söyleyebiliriz.
Evet. Ve dinlenmiş olduk.
Evet.